Akbank KOBİ Pusulası'nı sunar.
İyi günler sevgili seyirciler. KOBİ Pusulası programına hoş geldiniz. Ben Talat Yeşiloğlu. Sevgili seyirciler, bugünkü programda plastik sektöründen bir e, konuğumuz var. Sem Plastik Genel Müdürü Yavuz Eroğlu. Hoş geldiniz Yavuz Bey.
Hoş bulduk Talat Bey.
Ee, Yavuz Bey'le sevgili seyirciler, bugün Yavuz Bey'le biz hem kendi şirketindeki gelişmeleri hem de e, aslında son derece tehlikeli demeyeyim de karmaşık bir pazar olan Filistin'de yaptığı yatırımları konuşacağız. Ee, Yavuz Bey, önce e, Sem Plastik'in kuruluşundan başlamak istiyorum. Siz bir aile şirketisiniz. Sonradan siz ikinci kuşağı temsil ediyorsunuz, öyle mi?
Doğru, doğru.
Siz şirketin genel müdürüsünüz.
Doğru, evet.
Kurucu olan babanız da şu anda Onur Başkan.
Doğru.
Patron sizsiniz, öyle mi şu anda?
E, patron şu anda tabii şey bizde, sorumluluk bizde işin doğrusu, ama biz de her zaman e, istişare edebileceğimiz şekilde e, Peder Bey'imiz şu anda onursal başkan, kendisiyle istişare halinde şirketi en iyi şekilde götürmeye çalışıyoruz.
Evet.
E, görevimizi yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet. Peki her gün işe geliyor mu baba?
E, her gün gelir, her gün gelir. Kendisi zaten mühendis kökenli.
Her gün danışıyor musunuz?
E, her gün danışamasak da muhakkak bir e, danışılacak konular olduğunda kendisine danışıyoruz.
Evet. Ee, siz bir aile şirketisiniz. Ayrıca bir kız kardeşiniz var ve biraz önce bana söyledi, tasarımın başında dediniz.
Doğru. Evet.
Yani görev bölüşümü öyle. Siz dışarıda üretimle, e, pazarlamayla, ihracatla ilgileniyorsunuz, yönetimle ilgileniyorsunuz. Kız kardeşiniz de tasarım bölümünü var.
Şimdi şöyle, biz ambalaj malzemeleri üreten bir firmayız. Plastik ambalaj malzemeleri üretiyoruz.
Evet.
Şimdi ambalaj dediğiniz zaman artık günümüzde ambalajı tasarım dışında düşünmek mümkün değil. Çünkü e, ambalajın en büyük özelliği ürünü sattırması, ürünü koruması, e, kullanıcıya ulaştırması. Bunları tasarımla sağlıyorsunuz. Dolayısıyla tasarım bizim işimizin çok önemli bir parçası. Benim kız kardeşim de kız kardeşim olmasının ötesinde yüksek mimar, tasarım konusunda uzman bir e, kişi. Dolayısıyla bu sebeple de o işin başında gayet de güzel götürüyor.
Yani soyadından dolayı değil, aldığı eğitimle.
Değil, değil. Evet.
Peki sizde, size gelmek istiyorum. Siz e, bakıyorum şimdi Boğaziçi Üniversitesi mühendislikten mi, haberleşme mühendisliğinden sonra Boğaziçi Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliği bölümünü okumuşsunuz.
Evet.
Plastik sektörü, biyomedikal, haberleşme.
Evet. Şimdi e, tabii e, şöyle demek lazım. E, bizim e, okuduğumuz dönemlerde özellikle e, Türkiye'de bu eğitim sisteminin yönlendirmesi diyelim, hepimizin e, biraz şikayetçi olduğu konudur. E, ya bu çocuk matematikten anlıyor. E, dolayısıyla fena da değil okuldaki durumu. En iyisi bu mühendis olur e, mantığı vardı bir dönem, çok iyi bilirsiniz. E, o dönemde de bizim de matematiğimiz fena değildi. Dolayısıyla e, bir doğal süreç olarak mühendisliği tercih ettik. E, Biraz o heyecanla takip ettiğimiz bir bölümdü ama eğitimimizin daha sonraki yıllarında ağırlıklı olarak e, işletme ve sosyal konulara ağırlık vermeye çalıştık. Oradaki elde edindiğimiz bilgiler de bizim sayısal e, ve algoritmik daha e, bir sistematik düşünmemize katkı sağladı diye düşünüyorum.
Evet. Peki şunu merak ediyorum ben e, Yavuz Bey. Siz e, babadan e, teslim aldıktan şimdiye kadar e, şirketin gelişimine şöyle katkıda bulundum nasıl dersiniz?
E, öncelikle şunu...
Yani genç bir jenerasyon olarak, e, ikinci kuşak olarak ben şirketin büyümesine şu katkıda bulundum.
Evet. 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 Şimdi şöyle söyleyeyim. Bütün e, ikinci jenerasyonlar için de önemli bir konudur. Türkiye'nin gelişim süreci e, tabii endüstrileşmesi çok eskiye dayanmıyor. E, bir tarım toplumuyken e, ağırlıklı olarak savaşlarda birçok böyle aile bireyleri savaşlarda askerken Osmanlı dönemi sonunda artık yavaş yavaş endüstrileşme başladı. Ve bunun ilk yıllarında birinci jenerasyonlar, ikinci jenerasyonlar ağırlıklı olarak bir şeyi üretme çabası içindeydiler. Çünkü Türkiye'de meşhurdur, toplu iğne bile üretilemez yıllardan geldik. Bu üretilemediği dönemde birinci jenerasyonun en büyük amacı bir şeyleri ülkede üretmek. Dövizin yurt dışına gitmeden bu ülkenin insanın emeğiyle bir şey üretmekti. Dolayısıyla e, babamız artı eminim ki diğer ikinci nesli yaşayan, üçüncü nesli yaşayan kuşaklardaki firmalardaki eski nesiller ağırlıklı hedefleri bir şeyleri üretebilmekti. Bir şeyi üretebilmek başlı başına yeterli bir konuydu. Ürettikten sonra kar, efendim verimlilik, dağıtım bunlar daha ikinci planda kalan konulardı.
Evet.
Dolayısıyla bizim neslimize gelindiğinde önümüzdeki sorunlar daha çok rekabet, verimlilik, pazar, pazar kanalları, e, tasarım, inovasyon, yeni madde, bunlar artık önemli konulardı.
Bir marka yaratma.
Dolayısıyla bizim de bize düşen e, firmanın bayrağını aldıktan sonra da bu alanları genişletmek oldu.
Ee, evet, bu alanlara e, ardından burada da şey ettiğimde Sem Global Dış Ticaret ve Credoy Polimer şirketinin kurucusu olarak şeydeyiz.
Evet.
Bu aile şirketlerinin dışındaki mi yoksa e, Sem Plastik'in kuruluşu olan şirketler mi bunlar?
Şöyle, şimdi bir,
Sizin kişisel girişimleriniz mi?
evet, kişisel ortaklıkla olan bir konu. Hı hı. Fakat şunu söyleyebilirim. Ee, buradaki bir bilgi tecrübe sonuçta belli bir pazarda elde ettiğiniz tecrübeyi, e, bilgileri daha sonra onu genişletecek, birbirine dikey entegrasyonu sağlayacak endüstrilerde de geliştirme çabası içinde oluyorsunuz. Nitekim bunun bir parçası olarak da biz de özellikle plastik ambalaj malzemesinde çok önemli yer tutan elde ettiğimiz bilgi birikimini sektörle paylaşmak ve oradaki özellikle maalesef çok özellikle vurgulamak da isteyeceğim. Türkiye'de ithalata dayalı bir ham madde sektörü var. Çünkü ya yurt içindeki üretimimiz maalesef E, Türkiye'deki plastik üretimini besleyecek düzeyde değil. Sadece yüzde on beşini karşılıyor. Ağırlık ithalat. Maalesef şu anda bu durum böyle ve bunun düzeltilmesi için hükümet de ciddi çalışmalar yapıyor. E, bu sebepten ithalatı kolaylaştıracak, yurt içinde bilgi birikimini, teknik desteği, finansmanı KOBİ'lere sağlayabilecek bir yapı olması adına dağıtım şirketi olarak Credoy Polimeri kurduk. iki bin sekizin sonlarında, tam krizin olduğu yıllarda özellikle bu noktada destek olabilmek adına bilgi birikimimizle sektöre. Ee, onun dışında Sem Global'de yine e, dış pazarlarda, ihracat pazarlarında aktif olmak için kurduğumuz bir şirketimiz.
Evet. Peki ben e, Filistin'deki yatırımımıza gelmek istiyorum. E, neden Filistin?
Ee,
Yani Kuzey Irak değil, Suriye değil, geçmişte tabii ilişkilerimiz daha iyiydi.
evet.
Ee, Irak değil, İran değil, Azerbaycan değil, Türkiye Cumhuriyeti değil ve de Balkan ülkeleri değil ama şey Filistin bölgesi. Üstelik e, İsrail'le ilişkilerin hiçbir zaman yani şey olmadığı, neredeyse son artık yani huzurlu bir ortam görmediğimiz, bulmadığımız bir e, bölgeden bahsediyoruz.
Evet. Şöyle söyleyeyim. Öncelikle e, Filistin tabii e, Filistin dediğimiz zaman hepimizde uyandırdığı bir şey var. Bir e, yaklaşım var. Hepimiz orayla sıcak bir bağ kurabiliyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani e, dünyanın herhangi bir noktası dışında ismi geçtiği zaman herkesin ilgisini çeken bir nokta. E, bizim toplumumuzun da tarihsel bağ olarak, kültürel bağ olarak çok ciddi ilgisini çekiyor. Çok ciddi teveccüh karşılıklı olan bir toprak. Bizim sanayici olarak buraya yaklaşımımız, biz özellikle teknolojik yenilenmeye çok önem veren bir firmayız. Hı hı. Ve teknolojik yenileme sırasında ortaya çıkan kapasitelerimizi, e, nispeten eski teknolojilerimizi ortaklıklarla başka ülkelerde hala değer yaratabilecek ülkelerde değerlendirmek, hem yörede yarattığımız istihdamla hem katma değerle oralara katkı sağlamak hem de firmamızın büyümesini sağlamak için yaptığımız bir model. Bu çerçevede biz e, yine aynı şekilde evet,
Ya siz e, kendi teknoloji e, yenilerken e, var olan makine parkını size rakip olacak bir merdiven altı veya daha küçük bir şirketten ziyade başka bir ülkede değerlendirin.
e, aynı şekilde onu söyleyebilirim. Özellikle buradaki yaklaşım e, makinenin ikinci el yaklaşımından öte bunun değer üretebileceği, hala bir değer üretebilmek. Bence bir makineye baktığınızda sanayici şöyle bakar. Yani normal herhangi bir tüccardan farklı. Değer üretecek bir şey olarak bakar makinesine. Biz de öyle bakıyoruz. Buradaki değer üretme kapasitesi bittiyse başka ülkelerde, Afrika'da, e, Kuzey Irak'ta, efendim e, değişik bölgelerde hala bu makinelerle insanların istihdam yaratabileceği, ekmek yiyebileceği ve aynı zamanda da sizin de gelir elde edebileceğiniz, büyütebileceğiniz yapılar oluşturabilirsiniz. Ben bu modeli S E M olarak uyguladığımda çok ciddi verimini gördük. Filistin'de şu anda büyüyen bir firma, o bölgede belki tek bir firmaydı. Şu anda hala kendi sektöründe bir yabancı yatırımcı olarak tek ama ben umuyorum ki birçok yatırımcı aynı şekilde bu örneği görüp orada yatırımlar yapacaktır.
Bölge gelişecek ve o bölgenin gelişmesinde muhakkak firmamız yarattığı istihdamla oraya kattıklarıyla ve kendi elde ettikleriyle iyi bir sonuç alacaktır.
Orada nasıl bir performans var? Yani kaç yıldan beri yatırım e, devam ediyor ve e, satışlarınızın toplam sizin e, şirketin performansı içinde nasıl bir payı var?
Ee, şöyle orada iki bin sekizin sonunda iki bin dokuzun başında yatırım yapma kararı aldık. Ve o karar...
Yani bir global kriz, dünyada böyle herkes e, büyük rüzgarlar, fırtınalar eserken siz oraya karar verdiniz.
Evet. Doğru.
Evet.
Çünkü şöyle gördük. Esas bu krizde önemli olan sizin verimli olmanız önemli. Bu, bu krizin de en çok firmalara getirdiği, ülkelere getirdiği verimli olma mantığıdır. Biz de daha verimli olabilmek için teknolojimizi Türkiye'de yeniledik. Hı. Yenilediğimiz teknolojiyi de orada yatırım yaptık. Yaptığımız yatırımda elde ettiğimiz ne oldu? Biz bir o bölgede hala Türkiye esas bizim ana amiral gemimiz.
Hı hı.
Oradaki yatırımın sağladığı katma değeri düşük ürünleri orada üretiyoruz. O bölge insanının çünkü geliri de ona müsait değil. Katma değeri düşük ürünler orada üretiliyor. Üretilen mal hem orada Filistin iç pazarında tüketiliyor, hem İsrail'e ihraç ediliyor, hem diğer tarafta Ürdün'e ihraç ediliyor. Ama esas büyük kesim, yani daha kaliteli, daha üst ürünler hala Türkiye'deki ana fabrikamızdan besleniyor. Oradaki tabii yatırım bizim buradakiyle kıyaslandığında hayli küçük. Ancak o bölgeye göre çok büyük bir yatırım.
Katma değerli ürünler o zaman şeyde İsrail'e buradan mı ithal ediliyor?
Tabii Türkiye'den göndermeye devam ediyoruz. Türkiye'de yarattığımız istihdam, buradaki yarattığımız kapasite, ölçek çok önemli.
Hı hı.
Öncelikle bizim ana ülkemiz, üretim ülkemiz Türkiye olduğuna göre Türkiye'deki ölçeğimizi büyütmek, buradaki teknolojik altyapımızı geliştirmek bizim birinci önceliğimiz. Kendi topraklarımız önce, ancak diğer topraklarda da bir şekilde bizi destekleyecek, orada bir üretim olarak satışımızı arttıracak, e, o bölgeye fayda sağlayacak yatırımlara da özen gösteriyoruz.
Peki büyüklüğü nedir orada? Yani satış hacmi olarak kaç kişi çalışıyor oradaki bu ortaklık?
Tabii. E, oradaki yatırımımız şu an itibariyle elli personel civarında çalışıyor. Ufak tefek sezonsal farklılıklar olmakla birlikte e, yarattığı istihdam bu şekilde. Ciro olarak tabii küçük bir yatırım. Bizim Türkiye'dekiyle kıyaslandığında Türkiye'deki yatırımımızın aşağı yukarı e, on beşte biri, yirmide biri diyebileceğim bir yatırım. Ama o bölge için ciddi bir ölçekten bahsediyoruz ve büyüyen bir ölçek. Son günlerde yeni yatırımlarla da büyütmeye çalışıyoruz orayı.
Bir defa şey dediler, yani her gün yüz binlerce insanın İsrail'e gidip çalışmak zorunda kaldığı ve de işte o e, ayrımcı e, otobüslerdeki gidip gelmesine kadar e, bir sürü eziyete katlanıyor ama siz orada tam Filistin bölgesinde değil mi? El Halil'de El Halil'de elli kişilik bir istihdam yaratıyoruz diyorsunuz yani şey.
Tabii tabii. Tabii El Halil şehri, evet. Doğrudur, doğrudur. Şimdi burada tabii şu var. Ben şunu tabii ki vurgulamadan geçemeyeceğim. Burada Sanayi, ekonomi çok önemli. Bir ülkenin, bir ülkenin ciddi anlamda var olabilmesi için önce ekonomisi var olması lazım. Hı hı. Siz bunları çok iyi biliyorsunuz. Evet, evet. Dolayısıyla ekonomisi olmayan bir ülkeden bahsedemezsiniz. Ben hep şuna inanıyorum. Filistin'le ilgili yapılacak birinci şey oraya yardım etmek muhakkak yapılsın, devam etsin. Ancak kalıcı olan şey, kalıcı olan şey orada istihdam yatırıcı yatırım yapmak, orada insanların bir şekilde kalıcı olmasını sağlayıp onurlu bir şekilde yaşayabileceği imkanları oluşturmak.
İnsan olarak, evet.
Bunu oluşturursanız insanlar kendi hak hukuklarını da daha düzgün takip ederler, gerekeni yaparlar. Ancak öbür türlü e, siz de bahsettiniz, orada yaşanan süreçlerde hep bir tarafın çok zayıf olması ve kendini geliştirememesi, güçsüz olmasından kaynaklanan bir durum var. Hı hı. Ama güçlü olduğunuz zaman, dengeyi bulduğunuz zaman karşılıklı oturup müzakere etmek, anlaşmak da kolaydır. Zayıfla güçlünün anlaşması maalesef zor bu dünyada.
Evet. Peki e, burada Filistin'deki e, bu modeli başka ülkelere e, götürme, çünkü teknoloji yerinde durmuyor.
Evet. Şimdi biz bunun benzerini Kuzey Irak için e, üzerinde çalışıyoruz. Çok ciddi somut bir noktaya geldik. Yakında umuyorum ki orada da e, hem e, teknolojimizi yenileyeceğimiz hem orada ciddi istihdam ve ürün üreterek o bölgeye ekonomik katkı sağlayabileceğimiz bir yatırımımız olacak. Ee, ümidim çok kısa zamanda da bunu neticelendirmek.
E, Kuzey Irak'a da ekleyeceksiniz halkaya.
Evet.
Peki, merak ediyorum, e, bu Filistin'deki yatırım e, sizin ne kadar mesainizi alıyor? Yani ayın kaç günü orada gidiyorsunuz, geliyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, ben şahsi olarak e, senede aşağı yukarı üç kere gidiyorum. Yani çok yoğun, her gün orada değilim.
Ha, ayda.
Ancak ekibimiz, firma ekibimiz, neticede oradaki arkadaşlarımız, takip eden, pazarı takip eden arkadaşlarımız sürekli yakın takipteler orada. Bunun dışında teknik ekibimiz hem kameralarla fabrikayı sürekli takip ediyor, hem de teknik ekibimizin başındaki arkadaşlarımız herhangi bir sorunda sürekli orada. Yani bir senenin on iki ayına baktığınızda muhakkak her ay orada bir arkadaşımız var.
Evet.
Zaten oradaki ekibi de Türkiye'de yetiştirdik. Yani oradaki arkadaşları o pazarda fabrikayı kururken seçtik ki çok yüksek bir eğitim oranı var. Filistin'in çok eğitilmiş bir toplumu var. İnsanlar burada eğitilmiş fakat maalesef işsiz insanlar. Ee, bazıları uçak uzay mühendisi, orada basit paketleme işlerinde çalışanlar, ama onları yetiştirdik. Türkiye ile çok iyi ilişkileri var. Algıları çok yüksek. Gerçekten de buraya aldığımızda çok çabuk adapte oldular. Buradaki arkadaşlarımıza ortak işi öğrenip orada artık bir noktada kendileri götürecek duruma geldiler.
Kapasite büyütecek misiniz orada?
Tabii tabii tabii.
Dur.
Daha yeni onunla ilgili bir çalışma yaptık. Önümüzdeki ay içinde orada bir kapasite artışı olacak. Tabii e, siyasi arenadaki gelişmeler de umut verici.
Ben de onu sormak istiyorum.
Bunlar da pozitif yönde etkileyecek.
Yani şimdi daha önce biliyorsunuz Odalar Birliği orada bir sanayi bölgesi kurmak istedi ama e, bir saldırı sırasında, İsrail'li bir saldırı sırasında tabii ne sanayi bölgesi kaldı ne bir şey kaldı.
Evet.
Yani bütün bu e, mutlaka hesap ederek şey yapmışsınızdır, bu yatırımı yaptınız.
Evet.
E, sizi endişelendirmiyor mu siyasi gelişmeler?
Şimdi Talat Bey, ben şöyle söyleyeyim. Biz bu yatırımı yaptığımızda e, Kimseye danışmadık. Kimseden de destek almadık. Burada hem ülkemizi kastediyorum hem diğer taraftan İsrail tarafını kastediyorum. Çünkü şöyle düşündük. Bu zaten çok çetrefilli bir durum var orada siyasi olarak. Biz bir şey yapmak istiyoruz. Yani bir, bir hareket, bir, bir sonuca gidecek bir şey yapmak istiyoruz. Şimdi bu yapmak istediğimiz şeyi bu karmaşanın ortasına atarsanız sonuç alma ihtimaliniz maalesef yok. Dolayısıyla biz daha basit bir yöntemle gittik. Orada gittik, şirket kuruluşunu yaptık. Oradaki Filistin otoritesine kayıt yaptık, çalıştık. Bir sene, bir buçuk sene sonra herkesin haberi oldu biz faaliyete geçtik.
Evet. Siz ama tavsiye ediyorsunuz buradaki şirketlere bu bölgeye yatırım yap.
Şimdi şöyle şöyle söyleyebilirim size. Ben deminki sorunuzla da birleştireyim. TOBB'un e, bölgedeki yatırım e, bir organize sanayi projesi. Çok iyi niyetli bir proje. Orada bir ortak İsrail, e, Filistin, Türk organize sanayi bölgesi kurulması hedefleniyor. Bu organize sanayi bölgesinde yatırımcıların çekilerek buraya bir ekonomik hareket getirilmesi isteniyor. Fakat yıllardır çok büyük siyasi güçlüklerle karşılaşıyor. Çünkü bir toprak sorunu var zaten burada. E, siz organize sanayi bölgesi kurmak istiyorsunuz. Tarafların çeşitli görüşleri oluyor ve ilerlemesi gerçekten zor ve çetrefilli bir süreç. Ancak benim burada baktığım, önerdiğim, bizim koyduğumuz model gibi daha çok küçük işletmelere orada destek vererek, onların bölgede yatırım yapması sağlanarak, daha hızlı hareket ettirilerek, onların büyümesi, palazlanması, örnek oluşturması ve sonra gitmesi halka.
Daha çok siz verim alınacağını düşünüyorsunuz, anladım.
Evet. Evet.
Peki ee, sevgili seyirciler, kısa bir reklam aramız var. Ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Akbank'la KOBİ Pusulası devam edecek.
Bundan yıllar evvel küçük bir hastanede Ali Bebek dünyaya geldi. Ali Bebek az sonra başına geleceklerden habersizdi. Çünkü ikizi Nuri Bebek gelmek üzereydi. Ve iki kardeş işte böylece tanıştılar. Günler günleri, yıllar yılları kovaladı.
Çocuklar, bunlar da sizin.
Ali'nin Nuri'den çekmediği kalmadı. Ali kardeşi uğruna her şeyi göze aldı. Bu yüzden başı dertten asla kurtulmadı. Nuri yapacak bir yaramazlık hep bulsa da neyse ki ikizi hep oradaydı. Ali Nuri'yi hiç yalnız bırakmadı.
Kapatmak zorundayım. Ben şimdi tünele giriyorum.
İkiz olsalar bile ikisi birbirinden çok farklı. Ne de olsa birisi Akbanklı.
Ah be ikizim be. Kıyafetten pis olmuşuz ikiz gibi.
Oğlum biz ikiziz zaten.
Ya onu diyorum işte. İnsanlar ne yapıyor? Karıştırıyor bunların hangisi hangisi diye. Çok problem oluyor.
Tamam oğlum, bir sakin ol. Heh. Artık hayatta karıştırmazlar.
Akbank'lı Ali ile ikizi Nuri'nin macerası başlıyor.
Hoş geldin Megabit'li.
Başkanım hayırdır?
Şimdi ben diyorum ki evlere telefon bağlatalım. O diyor ki internet bağlatalım. Beriki diyor ki mangal yakalım.
İkisini birden alın. Sonra da mangala gideriz.
Belli olmaz. Belki balığa çıkarız.
T T Net'ten evinize telefon artı tüm aileye internet bir arada. Hadi T T Net satış noktalarına. T T Net'le her şey mümkün.
Yarın için tasarruf yapanlar keyfini yaşamaya bugünden başlar. Mesela İş Bankası'nda bireysel emeklilikle. otuz Nisan'a kadar Anadolu Hayat Emeklilik'ten bireysel emeklilik hesabı açtıranlara yüzde yirmi beş devlet katkısına ek olarak ilk aylık katkı payının yüzde yirmi beşi kadar maksi puan bizden. Ayrıntılı bilgi işbank nokta com nokta tr ve maksimum nokta com nokta tr'de.
Akbank'la KOBİ Pusulası devam ediyor.
Tekrar merhabalar sevgili seyirciler. Ee, Yavuz, şimdi bir, bir taraftan Türkiye'deki e, işleriniz, yatırımlarınız devam ediyor. E, Filistin'de e, yatırımınız var ve Kuzey Irak'a yayılmak istiyorsunuz. Peki önümüzdeki bir on yıla veya herkesin tabiri iki bin yirmi üçe geldiğimizde siz Sem Plastik olarak nasıl bir yapıya e, bürünecek? Başka alanlarda mı yoksa bütün işimiz plastik sektör mü diyorsunuz?
Evet. Şimdi iki bin yirmi üç deyince burada genel bir vizyondan bahsediyoruz. İsterseniz genelden özele doğru inen kısa bir, e, bir tur yapıp şöyle görüyorum. iki bin yirmi üç yılında ben aynı zamanda Plastikçiler Derneği'nin başkan yardımcısıyım.
Evet.
Dolayısıyla sektör e, içinde de, sektörümüz içinde bir genel vizyondan nereye geldiğimizi görelim. iki bin yirmi üç yılı için sektörümüzün hedefi e, elli milyar dolarlık. E, tamam, hemen oraya geliyorum.
Yok, ben size sadece şirket özelinde soruyorum size. Evet.
elli milyar dolarlık kimya ihracatında içinde o belli bir yüzde onluk bir pay almak istiyoruz. Böyle bir hedefimiz var bizim de sektör olarak. Firmamız olarak da şöyle görüyoruz. E, iki bin yirmi üç yılında, yani önümüzdeki on yıllık perspektifte Türkiye'nin dünyanın çok büyük değişime uğrayacağını düşünüyoruz. Yani baktığınızda bugün Avrupa ile Amerika bir transatlantik serbest ticaret anlaşması imzalıyor Çin'e karşı.
Evet, online. Evet.
Dolayısıyla plastiklerde ciddi bir üretici olan Çin'in durumu çok daha farklı bir noktaya gidiyor. Baktığınızda Türkiye'nin bölgesel etkisi ciddi anlamda artıyor. Bütün bu bölge Türkiye'nin artık ticaret yapabildiği, rahat iş yapabildiği bir bölge haline geliyor.
Dolayısıyla birinci şunu görüyorum, demin söylediğim gibi. Bir, ölçeklerin Türkiye'de çok ciddi büyümesi gerekiyor. Çünkü biz artık sadece halkımızı ürünler veren firmalar olmayacağız Türkiye'deki firmalar olarak. Sem Plastik de bu şekilde bölgeye hitap eden, daha geniş nüfuslara hitap eden, bu ölçeklere göre üretim yapan, ölçek avantajı yakalamış, bölgeye giriş çıkışı, mal giriş çıkışı daha serbest harekete gelmiş bir pazarda olacağız. Bu pazarın içinde aynı zamanda dünyadaki şu anda ekonomik krize rağmen zengin doğal kaynakların olduğu bir pazar olacak bu pazar. Orta Doğu'nun ana ham maddeleri. Öbür tarafta büyük nüfusa sahip pazarların oluşturduğu ciddi bir dinamizm ve hareket alanı olacak. Bu hareket alanı için bir, ölçeğin ciddi büyümesi gerekiyor. İki, iki bin sekiz krizi Türkiye için bir yerde bir fırsattır da. Ne anlamda bir fırsattır? Şunun için, eğer bu kriz olmasaydı Türkiye'nin firmaları yeteri kadar büyüyemeden yabancı firmaların Türk pazarına ciddi anlamda ilgisi sebebiyle önlerine iki tane şık konulacaktı. Ya sizi alırız ya rakibinizi alırız, size rakip oluruz.
Evet, evet.
Şu anda bu firmaların ilgisi onların ülkelerindeki krizlerden dolayı yavaşladı. Bu da bizim firmalarımız için, Türk firmaları için büyük bir fırsattır. Kendilerinin büyüyüp ölç, evet, palazlanmak dolayısıyla ve karşısına dikilmek, bölgesel güç olabilmek adına ben o anlamda da çok pozitif görüyorum.
Yani büyümek, palazlanmak ve onların karşısına dikilmek için diyorsun. Evet.
Demin dediğim gibi ölçek önemli. Ambalaj sektörü için inanılmaz fırsatlar var. Çünkü artık perakende sektörüyle birlikte çok ciddi gelişmeler sağlanıyor ve bununla birlikte akıllı ambalajlar, efendim e, ürünlerin ömrünü uzatan insan nüfusu artıyor. Dolayısıyla gıdaları korumamız çok önemli. Ambalaj sektöründe özel ambalajlar, gıdaların ömrünü uzatan, eti raf ömrünü arttıran, efendim protein ambalajları, bunlar hep önemli şeyler olacak. Bizler de bunlar üzerinde yatırımlarımızı geliştiriyoruz ve önüm
Yani burası o kadar çok ekmek büyütecek bir alan ki diyorsunuz başka bir yere bakmamıza fazla gerek yok.
ağırlığımız tabii ağırlığımız, odaklanmamız çok önemli ama odağımızın dışında buna yan bölgemizi, cephemizi akıllı bir şekilde büyütecek alanlarla da ilgiliyiz. Bu alanları da takip ediyoruz. Değişik ülkelerdeki alanları. Ancak şunu çok net söyleyebilirim. Türkiye bölgesi itibariyle şu anda sağlayacağı konsolidasyon bu, bu bölgedeki nüfus ağırlığıyla plastik sektörü olarak, firmaları olarak ve bizim özelinde firmamız olarak çok ciddi imkanlarla sahip olacak. Bunları da kullanabilmek için çalışmamız gerekiyor. Esas bize düşen de bu.
Ee, daha çok evet tasarımda çalışacağız diyorsunuz.
Tasarım, inovasyon, evet.
Sizin kız kardeşinin kardeşiniz onun başında kaç kişi var orada ekipte?
Toplam o kişi on dört kişilik bir ekip ama ağırlıklı şöyle bir sistemimiz var. İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstriyel Tasarım Bölümündeki öğrencileri özellikle son sınıflarında üniversiteyle işbirliği yapıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla firmamızda istihdam ediyoruz. Onlar için de belli öğrencileri de tekrar kendi bünyemizde sürekli kılıyoruz. Hem böylece öğrencilere destek olmuş oluyoruz. Onların tasarım hayatına girişte bir yerde karşılıklı bir etkileşim yaratıyoruz müşteriyle ulaşmalarında.
Hı hı.
Bir yanıyla da kendi firmamız için genç taze kanların enerjisinden faydalanmış oluyoruz.
Evet, evet. Peki çok teşekkür ediyorum. Bir süremizi doldurduk ee, Yavuz Bey. E, katılımınız, bize sağladığınız katkı için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bir programı daha burada noktalıyoruz. Gelecek hafta aynı gün ve aynı saatte daha farklı bir konukla karşınızda olacağız. İyi akşamlar, iyi haftalar diliyorum efendim.